Herkese merhabalar. Ee, bu akşam çok üzgünüz. Yani bu akşam morallerimiz bozuk olduğu bir akşamlardan bir tanesiyiz. Ee, Giresunspor'umuz Sivasspor karşısında üç sıfırlık skorla sahadan ayrıldı. Ee, bu, bu maçı enine boyuna konuşacağız. Bu maçta hatalar neler bana göre, bunları enine boyuna konuşacağız. Ee, şu anda Giresun Kalesi'ndeyiz. Soğuk bir havadayız ama şu anda formayla dolaşıyorum. Maçtan sonra e, adeta sokaklara attık kendimizi. E, bu maça değinelim. E, değinmeden önce bize sponsor olan Süleyman Anafaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Maçı biraz konuşmak istiyorum ve değerlendirmemi yapacağım. E, dakika dörtte ceza sahası dışından Vukan Savicevic de bir e, topun gelişine vurdu Vukan Savicevic ve e, Giresunspor'un ender, geliş, ender gelişen ataklarından bir tanesi gerçekleştirdik. Dakika on yedide Uğur Çiftçi'nin ortasında Hakan Arslan kafa vuruşunu yaptı. Onurcan topu kornere attı. Dakika yirmi üçte Erdoğan Yeşilyurt vurdu. Top iki direğin birleştiği yerden out'a gitti. Dakika otuz beşte Campuzano topu Diasaba'ya indirdi. Diasaba defans arkasının derinlemesine pas attı. E, Yatabare kaleciyle karşı karşıya Onurcan'ı solundan attı. bir sıfır. Dakika otuz dokuzda N J birebir de Alper'i geçti. İçeri çevirdi. Topta Yatabare topu dokundu. Onurcan topu çevirdi. Dakika kırk beşte e, Diasaba yaklaşık olarak otuz beş metreden orta şut karışımı yaptı. Onurcan e, kontrol elde kaldı ve top e, orta şut olan top ağlara gitti ve çok kötü bir gol yedik. İlk yarı bu skorla sona erdi. Dakika kırk sekizde Oğulcan ara pasını iyi hareketlendik. Ali Şaşallı ile karşı karşıya kaldı. Top paralel bir şekilde out'a gitti. Dakika elli yedide Kuvas e, pas hatasında Erdoğan ortasını yaptı. Yatabare mutlak golü kaçırdı. Dakika altmış ikide Oğulcan'ın ortasına Bayış kafa vuruşunu yaptı. Top out. Dakika seksen dokuzda da Hakan Arslan mükemmel bir şutla e, skoru belirleyen golü attı. E, bu maça çıkmadan önce Giresunspor e, ligde en az şut çeken takımdı. Sivasspor'da kalesini en fazla gören, e, en fazla şut gören takımdı Sivasspor. E, Sivasspor evinde bu sezon ilk galibiyetini aldı arkadaşlar. E, on yedi günde de beş maça çıktı. En son Kosova takımını Balkani'de bir sıfırdan geri, bir sıfırdan mağlup durumdan iki bir yendiler. Geçtiğimiz hafta Başakşehir'i yendiler. E, ve yedi sakat futbolcuları vardı.
Şimdi maçı biraz konuşalım. Ee, Onurcan'ın maçtan sonra açıklamaları var. Hakan Hoca'nın maçtan sonra açıklamaları var. Şimdi benim maçla alakalı değerlendirmem şu arkadaşlar. Ben hep şunu söyledim. Doğru gördüğüm şeyleri hep savunmakla, e, hep savundum ve savunmaya da devam edeceğim. Bugünkü sahada e, yani evet futbol oynuyorlar. Evet futbolcu gibiler. Ama sahada futbol e, futbolun namına hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Yani yürüyerek futbol oynayan bir takım vardı bugün. Keşke bugün e, on, yani oyuna girenlerle beraber yani biraz e, eleştiri yapacağım arkadaşlar. Şundan dolayı maçın vermiş olduğu reaksiyonla alakalı değil. Futbolcu kardeşlerimiz önünü şapkayı koysunlar. Yani keşke o altyapıdaki futbolcu kardeşlerimizle çıksaydık. Yani yine yenilirdik belki üç sıfır dört sıfır. E, mevcut futbolcu kardeşlerimiz de yorulmamış olurlardı ve bu şekilde dokuz günlük dinlenmenin arasından bir beş günlük daha dinlenirlerdi. Bir altı günlük daha dinlenme yaparlardı. Ankara Gücü'ne daha diri çıkarlardı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugün yürüdük yürüdük. Neden yürüdük ya? Ya Sivasspor, evet Sivasspor'da e, denemelere çıkmış bir isim olarak, evet orada ben de futbol oynadım o sahalarda. Evet Sivas'ın rakımı yüksek ama biz sezon öncesi kampı Erzurum'da yaptık. Yani Sivas'tan daha yüksek bir bölgede yaptık. Ve Sivas on yedi günde beş maçı çıkmış yorgun bir takım. Biz en son maçımızı dokuz gün önce yaptık. Hadi diyelim ki ya biz on yedi gündür beş maç yaptık. Evet yorulduk. Sivasspor'a biz ayak uydurduk arkadaşlar. Sivasspor yürüyerek bizi yendi. Bunun lamı cimi yok. Yani biz nerede hata yapıyoruz, nerede yanlış yapıyoruz diye hep önümüze bakmamız lazım. Genç takım diyoruz. Bu ligin en üç, en geç üçüncü sıradaki takımı diyoruz. Ama bakıyoruz gençleri yürüyoruz arkadaşlar. Yani kötü oynayabiliriz evet ama kötü mücadele edemeyiz. Kötü koşamayız. Bugün koşmadık bile ya, yürüdük. Yani üçüncü goldeki pozisyona bakıyoruz. Arias yürüyor, öteki yürüyor, Berük yürüyor. Yani buradan e, tıkandık mı acaba bilmiyorum. Yani tıkandık desem dediğim gibi sezon öncesi kampı orada yaptık. Yani e, birçok futbolcumuzun tıkanmamış, tıkanmamış olması lazım. Sezon öncesi kampı geçirdik. Yani lütfen arkadaşlar kötü oynayal, hani kötü oynayabiliriz ama kötü mücadele edemeyiz. Biz bugün hem kötü oynadık hem kötü mücadele ettik. Yani geçen sezon yenildiğimiz maçları hatırlayalım. Antalyaspor'u Antalya'da yenildiğimiz farkla yenildiğimiz mücadelede bile ikinci yarıda oyunda bir mücadele vardı. Son zamanlarda en kötü Giresunspor geçen hafta dedik Beşiktaş karşılaşmasında. Bu hafta o rekoru da kırdılar. Bu hafta son zamanlarda gördüğüm en kötü Giresunspor vardı arkadaşlar. Yani burada kendimizi kendimize gelmemiz lazım beyler. Çünkü Giresunspor'un kendi e, kendi içerisinde bölünmüş bir kişiler var. O kişileri sevindirmeyin bizleri. Dışarıdakileri sevindirmeyin. Bu takım bu ligde kalmalı. Kalacak. Ama sizler inanmanız gerekiyor. Yani şu arma herkese nasip olmuyor.
Yani futbolcu futbolcu deyineceğiz. Ya Kuvas, Hakan hocam Kuvas'ı doksan dakika dayandı ya hocam ya. Ya Kuvas, evet belki bir şeyler bekledik. Evet belki bir şeyler yap bekledik ama on topun sekizini ezdi. Ya Kuvas kadar şu halimde çıkar oynarım. En fazla Kuvas kadar top kaybederim. Ya futbolculara sallamak tarzım değil ama yani lütfen nerede olduğunun farkına varmalısın Kuvas. Ya Sergio iki maç kırmızı kart gördü. Ya takımın her şeyi Sergio'ymuş diyesimiz geliyor. Ya mücadele, gol kaçırılabilir. Ya mücadele olur. Ama bu maçta mücadele namına dediğim gibi hiçbir şey göremediğimiz zaman bir Giresunspor camiasından, basın camiasından biri olarak <clears throat> üzülüyorum. Yani üzülüyorum. Sizler gibi ben de üzülüyorum arkadaşlar. Ya futbolcu kardeşlerimiz üzülüyordur. Ben ona e, onlar üzülmüyor demiyorum. Ama dediğim gibi yani biz de o sahadan geldik. Hatalı pas atabilirsin. Campuzano topu alıyor. beş saniye geçmeden topu kaybettiriyor. Bayiç beş metre yanındaki topu atamıyor. Borja Sainz dikine gidemiyor ya. Borja Sainz gidiyor gidiyor. Topu çekiyor geri dönüyor. Kardeşim biz böyle gol atamayız ki Borja. Kuvas. Aldın beş, dediğim gibi aldın on topun yedisini ezdin. E sen hücum bölgesindeki futbolcusun. Sen nasıl oynayacaksın? Ya sen, biz nasıl gol atacağız? Ligin en az golü şut çeken futbolcusuyuz arkadaşlar. Futbol takımıyız. Futbolcu birliğiyiz. Futbolcu topluluğundan oluşuyoruz. Yani bugün kaleye on bir şut çekmişiz. Sadece bir kez kaleye bulduk. Kornerimiz yok ya. Ya Giresunspor'un korneri yok doksan dakikada. Sivas on altı şut çekmiş. altı kaleye bulmuş. iki kornerleri var. Evet Sivas'ın da korneri yok ama on altı şutun altısı kaleye bulmuş. Bir şutumuz kaleye bulmuş ya. İdmanlarda şut idmanı yapıyoruz. Bunu biliyorum. Ama futbolcu kardeşlerimiz önüne bir şapkayı almalı. Ligin boyu giderek azalıyor. Ve bunlar bizim rakiplerimiz, birebir rakiplerimiz. Haftaya Ankaragücü. Allah korusun olası bir kötü bir düşünceye sahip düşünmek daha istemiyorum. Ama biz Adana Demir maçında bir tempolu futbol oynadık. Herkesi ümitlendirdik, herkesi mutlu ettik. Galatasaray'a karşılaşmasıyla bir çıkış yakaladık. Hani futbolun doğrularını yaptık. Kasımpaşa'ya keza burada futbolun doğrularını yaptık. Arkadaşlar yirmi iki Ağustos'tan beri galip, pardon yirmi Ağustos'tan beri galibiyetimiz yok. altı haftadır galibiyet nedir? Ee, özledik. Ya galip gelmemek, hani geçtiğimiz sezonda galibiyet bir sezon e, galibiyet sıkıntısı yaşadığımız dönem vardı ama sahada bir oyun temposu vardı. Geçişlerde hızlılık vardı. Ya geçiş meşiş yok ki oyunumuzda. Bakıyoruz e, Hayrullah Campuzano yatıyor. Campuzano Arias'a, Arias Perez'e, Perez Alper'e, Alper e, Sainz'e, Sainz Savicevic'e, Savicevic deniyorsa deniyor, denemiyorsa geri dönüyor. Veya atamıyoruz. Zaten Kuvas'a geldiği zaman top hep geçmiş olsun.
Yani doğru oturup, yani eğri oturup doğru konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir, bir problem var. Bu problemi hep beraber çözmemiz lazım. Çünkü Giresunspor dediğimiz gibi futbolcu kardeşlerim e, lütfen lütfen şapkayı önünüze koyun yani. Çünkü e, sıkıntı mı var bilmiyorum, hani bir sıkıntı mı var? Çünkü bu kadar kötü bir futbol oyunu sergilemememiz, sergilemememiz gerekiyor. Hani iyi bir tempo olsak, iyi bir oyun sergilesek, yenilsek gerçekten bu eleştirileri yapmayacağım. Ama bugün gerçekten sahada bir oyun göremedik. Yani e, takım ortalaması genç bir futbolcu yok da sanki veteranlar e, ligindeki abilerimiz, dayılarımız gelmiş bugün sahaya çıkmış gibiler ya. Oyun temposunu bir bakalım arkadaşlar ya. Geçişlerimizdeki oyun temposundaki sürate bakalım. Bugün taca şut çektik, taca. Oğulcan bugün dakika elli sekiz elli dokuzda taca şut çekti ya. Kaleye şut çekemedik, taca şut çektik. Hani e, burada burada sallamak için söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten sallamak için söylemiyorum ama bugün olan olayları aktarıyorum ya. Bugün e, Sivasspor'u tebrik edelim. Sivasspor gerçekten dediğimiz gibi on yedi günde beşinci maçına çıkmış ama e, çatır çatır mücadele etti adamlar. E, tebrik etmemiz gerekiyor. Takdir edelim. Yapacak bir şey yok. E, ama Giresunspor olarak artık bizim bir bu kötü oyuna bir dur dememiz gerekiyor. Artık bizim bir dur, dur dememiz gerekiyor. Ya Görkem, senden ümitliyiz diyoruz. Ee, genç olmana rağmen çok basit hatalar yapıyorsun. Yani Hakan hocam, buradan da şöyle bir seslenmek istiyorum. Biz Meyya'yı neden kestik hocam? Yani Meyya'nın bir sakatlığı mı var bilmiyorum ama Galatasaray maçında Meyya oynadı. Kasımpaşa maçında Meyya oynadı. Meyya'yı neden kestik? Murat Cem'le denedik, olmadı. E, Campuzano, Murat Cem denedik, dediğim gibi olmadı. Bugün Görkem e, Campuzano denedik, yine olmuyor. Ya Meyya'yı bir deneyelim hocam. Meyya en azından top kesiyordu. Campuzano top kesiyor ama kestiği topu beş saniye sonra kaybediyoruz. Yani burada şunu da yapmayalım arkadaşlar. Hemen işte şu futbolcu olsaydı, bu futbolcu olsaydı. Artık geçmişi bir konuşmayalım. Günümüzdeki mevcut futbolcularımızı konuşalım. Geçmiş geçmişte kaldı. Evet, ben de bazı futbolcuları dediğim gibi sezon başından beri isterdim. Bunu e, Gedikkaya'da yapmış olduğum yayında da söyledim. Murat Cem için ikinci Flavio olacak diyenler de vardı. Orada da ben soru işaretli, soru işaretlerim vardı. Bugün hala soru işaretim var. Ama geçmişi konuşmanın bir anlamı yok. Çünkü geçmiş bize bir şey katmayacak. Geleceği konuşalım. Futbolcu kardeşlerimiz dediğimiz gibi bu taraftarlar, ya Sivas Sivas karşısındaki taraftarlara bakıyoruz arkadaşlar. iki bin kişi yok Sivasspor taraftarı. bin beş yüz kişi belki ancadır, belki yoktur bile. Ama Giresunspor taraftarı en az altı bin yedi bin kişi o stadyuma o taraftarla dolduruyor. Yani taraftarlarımızın hakkını verelim. Yani böyle bir taraftar topluluğunun sadece sizlerden istediği galibiyet. Hadi galibiyete geçelim. Güzel oyun, güzel oyunun akabinde güzel oyunun devamlılığını sağlayabilecek bir oyun geçişleri, oyun varyasyonları. Biz bugün varyasyon falan hiçbir şey yoktu zaten sahada. Yani oyun geçişi namına da bir şey yoktu.
Yani bir alalım ters top yapalım, topu basalım, dönelim, al ver ikiye bir yapalım, bir oyun yapalım. Öyle bir şey yok. Veya Borya Say çizgiye bir insin, bir orta yapsın. Öyle bir şey yok. Tek bir ortamız vardı. Oğulcan'ın yapmış olduğu orta. Bay için kafa vuruşu, top out. Başka orta, ortamız yok. Yani dikine dalabilen, birebir de adam eksilten, ya kaleye şut çekemiyoruz ya. Burada acilen çözülmesi gereken problemlerimiz var. Kuvass, sen bu, yani sen ilk on biri e, bir daha zor görürsün kardeşim. Sergio olağanüstü hata yapmadığı sürece. Yani bu oyun temposuyla bir daha ilk on biri zor görürsün. Yani bu kadar vurdum duymaz oynanmaz ki ya. Bu kadar vurdum duymaz olmamalıyız bence. Çünkü e, bu şehire inanan insanlar var. Takımına inanan insanlar var. O insanları kara çıkarmayacağınıza inanıyorum. Ben hala söylüyorum, bu takım geçen sezondan ligi daha iyi yerde bitirecek. Ama benim onlara güvendiğim kadar onlar da kendine güvenmek zorundalar. Çünkü biz bu lige kırk dört yıl sonra çıktık arkadaşlar. kırk dört yıl. Şu arkamızdaki gördüğümüz şehir Süper Lig denilen yeri kırk dört yıl bekledi ya. Yani Allah korusun, tahtalara vurmak istiyorum. Allah korusun. Biz düşersek değil kırk dört yıl, yüz elli yıl daha bekleriz bu şehirdeki bu zihniyet, bu anlayış, bu e, görüş olduğu sürece. Yani o yüzden takımınıza sahip çıkın. Futbolcu kardeşlerimiz şapkanızı önünüze koyun. Nerede hata yaptık? Çünkü futbolcu kardeşlerim dokuz yaşında ağlayan kardeşlerimizin şu anda e, sırtınızda büyük. Nerede oynadığınızın farkına varın. Evet, bir sonraki sezon belki başka takıma gidersiniz. Yaşınız genç. Ama bu Süper Lig olur mu bilmiyorum. Bu şekilde oynarsanız. Hani o yüzden lütfen, yani lütfen kendinizi çeki düzen verin. Kendinize çeki düzen verin ve oyun temponuzda artık bahanemiz yok. Saha kötüydü, şu kötüydü, bu kötüydü yok. Sivas'ta oynadık. Hani rakım yüksekti desem kampa Erzurum'da yaptık. Evet, Sivas rakımı yüksek. Evet, orada top oynamak çok sıkıntılı. Ben de yaşadım daha önce, yıllar öncesinde ve çok gençtim. Ama biz kampa Erzurum'da yaptık. Yani o yüzden bunun e, ve on yedi günde beş karşılaşmaya çıkan bir takımın, yedi eksi olan bir takımın karşısında bahanemiz yok bugün bizim. Bugün bizim bahanemiz yok. Bugün en kötü beraberlik bekliyordum ben. En kötü beraberlik bekliyordum ya. Ha, olmadı, yapacak bir şey yok. Şimdi önümüzde Ankaragücü maçı var. Ama Ankaragücü'nde bugün Fenerbahçe üç sıfır yendi. Ankaragücü'nde rakibimiz, direkt rakibimiz. Artık geri dönüş yok beyler, kendimize gelelim.
Kendimize gelelim. Çünkü taraftarlarımız size inanıyor. Basın camiasındaki kişiler sizlere inanıyor. Siz size inanmayanları bir boş verin. Onların sevindirmeyin. Onları sevindirmeyin diyorum. Vallahi de bu şehirde Giresunspor galip mağlup geldiğinde sevinen kişiler var. Vallahi var ya. Ya o insanları sevindirmeyin. Çıktık kaleye, Giresunspor'u konuşuyoruz. Giresunspor'un daha iyi olmasını konuşuyoruz. Lütfen sizler de bizler kadar mücadele edin. Sizlere inanıyoruz, sizlere güveniyoruz ve bu hatadan ders alacağınızı ümit ediyoruz. Evet, olumlu yaptığınız şeyleri olumlu söyleyeceğiz dedik hep. Ama olumsuz şeyleri ben bugün diyemem Giresunspor mükemmel futbol oynadı. Ha derim ama ben kendimle çelişirim. Ben kendimle çelişmem. Ne görüyorsam onu her zaman söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Bugün futbol yoktu. Bugün keşke handbol oynasaydık. Ya bu kadar pa- pas hatası yapılan bir oyun ben daha önce e, evet amatörde oynadım. Bizler de pas hatası yapıyoruz ama Giresunspor'un yaptığı kadar pas hatası yaptığımızı ben düşünmüyorum ya. Bu kadar pas hatası olmaz. Kendimize gelelim. Kendimizi e, dediğim gibi de, defalarca tekrarlıyorum. Şapkamızı önün, önümüze koyalım diyorum. Dediğim gibi Hakan Hoca Kuvas'a doksan dakika vardır Hakan Hocamızın bir bildiği. Belki beklediği başka bir şey vardı. Ama Kuvas'ı sanmıyorum bir doksan dakika bu şekilde devam ettiği sürece e, forma giysin. Onurcan maçtan sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki kaptan, bize yakışmayan bir oyun oynadık. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz dedi. Onurcan'la alakalı şöyle demek istiyorum. İkinci golde kendisi de hatasının farkında. Ee, bilmiyorum yani nasıl olacak bilmiyorum ama mutlaka bir çıkış yakalamamız gerekiyor. Dediğim gibi altı, altı maçtır galibiyet gelemiyoruz. Serginho Ankaragücü karşılaşmasında sahaya çıkacak. Ee, artık iki, artık bir e, gollere ihtiyacımız var. Artık iyi futbol falan onu da bir kenara bıraktım. Artık gol, gol, gol. Yani kaleye şu, uzaktan mı şut çekeriz yoksa başka türlü mü gol atarız bilmiyorum ama mutlaka gol atmamız lazım. Artık e, gol noktalarında gol noktalarında mutlaka en azından devre arasındaki o transfer tahtası açılana kadar mutlaka iyi puanlar toplamamız gerekiyor. Dediğim gibi tekrarlıyorum aynı şeyi. Ben bu takımın ligi daha yukarıda bitireceğine inanıyorum. Ama benim inandığım kadar futbolcu kardeşlerim kendilerine inanmalılar. Yürüyerek futbol oyunu oynanmıyor. Yürüyerek Veteranlar Ligi'nde futbol oynanıyor. Futbolcu kardeşlerimiz eğer burada oynamak istemiyorsa Veteranlar Ligi'ne gönderebiliriz. Veteranlar Ligi'ndeki dayıları da buraya getirerek, abilerimizi, büyüklerimizi buraya getirerek e, en azından pas yaparlar. En azından bir, bir, bir iki varyasyon gösterirler. Evet, biraz farklı bir eleştiri yapıyorum ama e, futbolcu kardeşlerimizin iyiliği açısından bu eleştiri yapıyorum. Lütfen kendinize çeki düzen verin kardeşlerim diyorum.
Ee, Hakan Hoca maçtan sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki Hakan Hoca, oyuna iyi başladık. Golü yiyene kadar da iyi oynadık. Orta sahadan kaybettiğimiz top sonrasında golü yedik. Zaman zaman iyi oyunumuz vardı. Kötü gidişatımız var. İyi bir, iyi bir çıkış yakalamak istiyoruz. Futbolcu grubumuz bunlar. Çıkışımı yakala, çıkışımızı yakalayacağız. Kaybettiğimiz için üzgünüz dedi. Evet, tara, e, futbolcu grupları gibi, yani futbolcu da, futbolcu kardeşlerimiz gibi Hakan hocamız da üzgün. Şu anda tüm yönetim kurulundaki abilerim de üzgün. Bizler de üzgünüz. Ee, ama dediğim gibi yani keşke yani oynasaydık, yani bir şeyler yapsaydık, yani bir korner olsun kullansaydık. Örnek veriyorum. Yani bu futbolun işinin olması gereken bir şey. Yani biz o noktalara gidememişiz futbol olarak. Yani ısı haritası olsa da şu anda gösterebilsem keşke. Yani e, yediğimiz gollere bakalım arkadaşlar. Campuzano topu resmen Dia Saba'ya pas atıyor. Dia Saba <clears throat> tekte oynuyor. Yatabare kaleciyle karşı karşıya. Zaten adam forvet. E, birebir de atıyor. İkinci yediğimiz gol çok tuhaf bir gol. Yani üçüncü yediğimiz gol zaten, yani şurada bir Piero gibi bir şey gösterebilsem size. Yani e, Arias yürüyor. Birkaç kişi yürüyor. Hakan Özmert, e, e, düzeltiyorum. Hakan Arslan yani halı sahada her, yani beni izleyenler mutlaka halı saha oynamıştır. Halı sahada sanki gidiyorsun da kale şut çekersin ya. Adeta öyle e, gitti, vurdu top, gol oldu. Yani kötü ya kötü bir futbol da yoktu ortada. Futbol yoktu bu akşam. Yani o yüzden e, futbolcu kardeşlerimizin kendilerine çeki düzen vermesini istiyoruz ve çeki düzen vereceklerini de ümit ediyoruz. Ankaragücü karşılaşmasına taraftarlarımız yerlerini alacaktır. Taraftarlarımız çok önemli çünkü taraftarlar taraftarsız bir başarı gelmiyor. O yüzden hep birlikte e, Ankaragücü karşısında oynayacağımız e, galibiyet Ankaragücü karşılaşmasından sonra artık bir nefes alalım. Diyelim ki biz Ağustos ayından sonra üç puanımızı aldık. Biraz nefes alalım diyorum. E, Giresun Kalesi'nden aktaracaklarımız bunlar. E, dediğim gibi üzgünüm, çok üzgünüm. Yani Giresunspor olarak, e, Giresunspor taraftarı olarak yani e, ve basın camiasından biri olarak yani yıkılmış durumdayım. Şu anda üzgün durumdayım. E, İnşallah Giresunspor'umuz bizi bu şekilde daha üzmez. İnşallah e, bundan sonra hep sevinç mutluluklarıyla e, yayınımızı açarız ve sevinç mutluluklarıyla yayınımızı kapatırız diyorum. E, şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Süleyman Anaforlu abimize çok teşekkür ediyoruz bizlere sponsor olduğu için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda inşallah yüzümüz gülecektir. İnşallah e, Giresunspor'umuz artık bir noktadan sonra patlama yapacaktır. Bu patlamayı da inşallah Ankaragücü karşılaşmasında yapacaktır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Memleketinizi sevin diyorum. Hoşça kalın.